Ekol Şömine işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben medikal estetik hekimi Doktor Orhan Cesur. Bugün sizlere gözaltı morlukları nasıl oluşur ve tedavi yöntemleri hakkında bilgiler vereceğim. Gözaltı morluklarının başlıca sebepleri genetik faktörler, sağlıksız beslenme, alkol, sigara ve uykusuzluktur. Tedavi seçeneklerimizde ise en çok tercih ettiğimiz yöntem mezoterapi, yani iğneli olan yöntemdir. Gözaltı diye tabir ettiğimiz bölge bizim kısaca şurasıdır. Sıklıkla bu bölgelerimizdeki morluklar bizi çok fazla rahatsız eder. Bu bölgelere iğneli mezoterapi dediğimiz yöntemle birkaç noktadan enjeksiyon yöntemiyle ilaç verilerek buradaki torbalanma, morluk tedavisi yapılır. Gözaltı morluklarının tedavisi yaklaşık 4 ila 6 seans sürmektedir. Bu seans aralıkları 10-15 gün, bazen 21 gün aralıklarla belirlenebilir. Bu da kişinin yaşına ve morluk derecesine göre değişmektedir. Uygulamalardan bahsetmiştik. 10-15 gün ve 20 gün aralıklarla demiştik. Bu uygulamalardan sonra kişinin de dikkat etmesi gerekenler olur. Sağlıksız beslenme, bunlar morlukları tetikler. Kişi bu sebeple uyku düzenine ve beslenmesine çok iyi dikkat etmelidir. Uygulama lokal anestezi altında uygulama bölgesine sürülen bir topikal kremle yapılır. Çok acılı bir uygulama değildir. Minik popüler oluşturularak yapılır. Uygulamadan sonra göz altlarımızda hafif torbalanma ve hafif morluklar oluşabilir. Bunlar 24 saat içerisinde uygulama yapılan bölgeye buz kompresiyle tamamen ortadan kaldırılabilir. 3. veya 4. günden sonra uygulama bölgesindeki değişiklikleri kişi aynaya baktığında yüzünde fark etmeye başlar. Gözaltı morlukları tedavisinde uyguladığımız mezoterapi yönteminde yaş sınırlaması yoktur. Gözaltı morluklarına erken dönemde müdahale etmek tedavi sürecini kısaltır. Mezoterapi işlemleri, özellikle iğneli olan mezoterapi işlemleri uzman bir hekim tarafından yapılmalıdır. Herkese iyi günler dilerim.
Ekol Şömine işin uzmanını sundu.